Sevgili arkadaşlar merhaba. Çözüm Psikolojik Danışmanlık ve Terapi Merkezimizin bu haftaki eğitim serisi geçen hafta kaldığımız yerden TYT ve ayt sınavlarında başarı stratejileri ve taktiklerini sizlerle paylaşmaya kaldığımız yerden devam etmek konusundaki videomuzun devamını dinliyorsunuz. Sevgili öğrenci arkadaşlar, bu cumartesi ve bu pazar gireceğin TYT ve ayt sınavlarında istediğin sonucu alabilmek için videoyu sonuna kadar dinler ve izlersen elde edeceğin sen de başarının püf noktalarını, taktiklerini ve stratejilerini doğru kullandığında iyi bir sınav geçireceğinden dolayı hiçbir şüphen olmasın. Sevgili öğrenci arkadaşlar, TYT sınavı özellikle gerçekten psikolojinin güçlü olduğu, dayanıklılığın güçlü olduğu, hızın, zamanın ve test arasındaki geçişkenliğin dikkat dağınıklığını artırdığı bir sınav türü olduğundan dolayı çok dikkatli ve hızında çözmeniz gerektiğini bilmenizi istiyorum. İyi haberim şu, ÖSYM uzmanlarının koordinasyonuyla elde edilen sonuçlardan biri şudur ki, bu sene de geçen sene 2018'in benzeri bir TYT sınavıyla karşı karşıya kalacaksınız. Yani güçlük endeksi birbirine çok yakın olacak. Konu dağılımları, soru dağılımları da geçen senekine benzer %5 artı eksi oranda farklılık arz etmeyeceğini kabul edebilirsin. Bundan dolayı 2018, 2017 ve 2010 yılına kadar olan denemeleri çok doğru bir şekilde çözmen, eksiklerini fark etmen, fark ettiğin eksikleri düzeltmen gerektiğini tekrar bilmeni istiyorum. Sevgili öğrenci arkadaşım, yanlış bilinen doğrulardan biri de şudur ki TYT sınavındaki sayısal TM öğrencilerin sözel sorularının, yani Türkçe soruları, fen soruları, coğrafya, din ve diğer sözel dediğimiz fen bilgisi alanı sorularının puan endeksinin düşük olduğu varsayılır ve bundan dolayı çok önemsenmezler. Oysa bir matematik sorusunun puan değeri 1.3 iken bir sosyal sorusu ve fen sorusunun puan değeri 1.4 olarak asedilmiştir. Sınavın bütününe bakacak olursak TYT'nin %28, AYT'nin de %78 oranında katkısı bulunduğunu fark ettiğimizde TYT sınavında dayanıklı, dirençli ve bu nokta güçten ziyade biraz daha analiz ve sentezin yoğun olduğu soruların geldiğini fark edebilirsin. Sevgili arkadaşım, sevgili dostum. Sevgili arkadaşlar, yine bilinen yanlışlardan biri şudur ki biz sadece TYT'de işte bilmemiz alanları yapmak durumundasınız diye anlatılan aslında hepsinin yapılabilecek soru olduğunu fark etmeni istiyorum. Yeter ki bizim TYT sekans direnç dediğimiz alanda takılmamanız gerektiğini fark etmeni istiyorum. Özellikle somuttan soyuta, basitten karmaşa ve kolaydan zora bir dizaynla test tekniğini ve stratejisini uyguladığında ve hiçbir soruya takılmaman gerektiğini bildiğini, eğer takılıyorsan bırakıp geçmen ve aklını geride bırakmayacak şekilde yoğunlaşırsan elde edeceğin sonuçların yüksek olma ihtimalinin lehine sonuçlanacak bir sınav sonucuyla karşılaşman olası olacaktır. Sevgili arkadaşım, sevgili dostum.
Bir yıldır, kiminiz 3 yıldır, kiminiz 2 yıldır, kiminiz ortaokuldan itibaren düzenli çalışan arkadaşlarım olabilir. Ama şunu bilmeni istiyorum ki TYT sınavı 135 dakikadan oluşan ve eğer gerçekten hatalarını düzeltirse, konulara da hakimsen, analiz ve sentezin hafif de varsa çok rahatlıkla yapabileceğin bir sınav grubu olduğunu bilmeni istiyorum. Burada biraz hıza dikkat etmen ve hiçbir sorun takılmaman gerekiyor. Türkçeden eğer başladıysan Türkçe'de 20 ve 25 aralığından sonra dikkatin artık yavaş yavaş dağılmaya başladığını fark etmeni istiyorum. İşte bu arada yanlışların gelmemesi için Türkçeden başlayan arkadaşım hemen sayısal alana geçmesini ısrarla önemsiyorum. Hangi testte çok iyiysen, hangisinde çok güçlüysen o testin kolay sorularından başlaman yerinde olacaktır. Bu kimisi için matematik, kimisi için Türkçe, kimisi için fen, kimisi için sosyal de olabilecektir. Sosyalin de fenin de aynı olduğunu bilmenin vesilesiyle artık puanlarının sosyal ve fen derslerine matematik ve Türkçe dersinden bir puan daha yüksek olduğunu, 1.3 ve 1.4 puan aralığıyla çarpıldığını, her doğru neti, her yanlış yaptığın sorunun 4 yanlışın bir doğru götürerek varsayarak 1.4 ile 1.3 arasında yaklaşık olarak sosyal standart sapma değerleri noktasında sosyal ve fenin daha önem arz ettiği bir sınava giriyorsun. Bundan dolayı sosyalı ve feni daha kolay yapabilen öğrenci gruplarına bunu başta halletmiş olması, sonra da evet ya zamanım olsaydı son 10 fen sorusunu, zamanım olsaydı son 15 sosyal sorusunu yapardım dememek için başta aradan çıkarman yerinde olacaktır sevgili arkadaşım. Yine yanlış yapılan hatalardan biri şudur ki TYT ve AYT sınavları aslında bir bütün olarak dizayn edilen bir sınav grubudur. Ancak ÖSYM ikisini aynı anda yapmak sağlıksız olduğunu varsayarak ikisini farklı günlere koyduğundan dolayı sen de cumartesi günü sınavdan çıktıktan sonra gerek sosyal medya gerek diğer arkadaşlarınla bağlantını sıfıra indirgemen gerekiyor. Çünkü halen sınavın devam ediyor. Eğer bu şekilde bir bağlantı içerisinde bulunursa dikkatin yeniden dağılacak, konsantrasyonun düşecek, moralin bozulacak ve belki de AYT'de iyi yapman gerekirken kendi kendini zehirlemek noktasında bir elemeye maruz kalabilirsin. Bunu yaşayan onlarca öğrenci keşke sınavdan sonra daha dingin, daha sakin, daha güçlü durabilseydi. Şunu tekrar bilmeni istiyorum. Evet, sınavın %50'si psikoloji. Eğer psikolojinizi çok güçlü tutarsanız ve bütün itibariyle sınavın bir bütün olduğunu varsayarsanız, birinci gün ve ikinci günün toplamıyla elde edilen sonuç noktasına yerleşiyor iseniz sınavın tamamlanmadığını, yanlış yapmış olan sorular olsa bile bunlara ısrarla bakmanı istemiyorum cumartesi günü. Hatta mümkünse sınav devam ediyor. Eve git, dinlen, tekrar beslen, gerekirse müzik dinle, hafif bir film izle ya da ilgilerin varsa biyoloji, fizik, kimya, matematik ve geometrinin hızlı bir tekrarını da yapabilme becerisine sahip olan öğrencilerime çok daha iyi bir AYT sınavı geçirdiklerini bilmeni istiyorum. Geçen sene 23.000 sıralamasında yer alan ve TYT'de dağıtabildiği kadar dağıtan bir öğrencim AYT'de bunu toparlayarak iyi bir motivasyon, iyi bir moral ve iyi bir psikolojiyle 3000 sırasına çekerek Gazi Tıp Fakültesine girmeye hak kazanan bir arkadaşımız var. Aynı şekilde TYT sınavını çok iyi geçtiğini düşünen, 105 net çıkaran bir arkadaşımız da bunu vermiş olduğu rahatlık ve rehavetle AYT'yi çok ciddiye almayarak ona benzer bir yaklaşımla soruları cumartesi günü geç saatlere kadar arkadaşlarla tartışarak hatta tabiri caizse hafif de bir kaçamak yaparak yaptığı hatalardan biri de o gün biraz da hani arkadaşlarıyla dağıtmayı seçerek nasıl olsa bu iş tamamlandı deyip aslında 12. sıralamasında olan arkadaşım çok iyi AYT sonuç çıkarmasına rağmen 45 bine kadar gerileyen ve ikinci yıla kalan öğrencilerim var. Lütfen sizler de benzer hatalara takılmayın ve eğer siz iyi bir sınav geçirmek istiyorsanız bir bütün olarak sınavın bütününde turlama ve uykaç tekniğini sınavın bütününde hiç durmadan takır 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 yapabileceğiniz seviyeye ulaştığınız alanda devam etmeniz. Zor gelen soruları sona bırakarak ve bunu zafer sonunda olanlarla bağdaştıracak bir şekilde vazgeçmeden ve bütün yanlış yaptığınızı düşündüğünüz soruları o an üzerinde işlem yapmadan tertemiz yeni 41. soru, yeni 42. soru olarak kendinize bir şans daha tanırsanız iyi bir sınav geçireceğinden endişe ve şüphen olmasın sevgili öğrenci arkadaşım. Defalarca denenmiş, test edilmiş ve %100 başarısı kanıtlanmış çok güçlü olan turlama ve uykaç tekniğini sınavın bütününe yayarsan ve hiçbir soruya takılmazsan, her sorunun çözülebileceğine inanırsan ve sonradan döndüğünde bazen bir tur, bazen iki tur, bazen üç tur gerekirse o sorular tekrar yaklaştığında çözülebildiğini gördüğünde şaşırma. Çünkü bilinçaltı kodlarda ve kayıt sisteminde o bilginin nereye kaydolduğunu bilinçaltın biliyor. O anda bilemediğinde, yapamadığında paniklememen gerekir. Sınavın bütünde paniğe girmeden sakinlikle, metanetle, rahatlıkla ve alacağın o daha önce öğretmiş olduğum derin nefes teknikleriyle sınavın bütününe odaklanmanı istiyorum. Testler arasındaki geçişlerde derin nefes tekniğini kullanarak bir birimde nefes alan sen, bir birim tutarak bunu iki birimde vermeye alışkanlık haline getirirsen ve bununla birlikte eğer göz kasların yorulduysa bu konuda onları küçük egzersizlerle dinlendirirsen, sağa sola, sağa sola, sağa sola, aşağıya, aşağıya denen alanla yeniden eğer onları dinlendirirsen dikkatin maksimum seviyede olacaktır. Mutlaka kağıt üzerindeki Sınav soru üzerindeki işlemlerinin tekrar net bir şekilde işlem yapmanı istiyorum. Eğer verilenler ve istenenler verildiyse sen de bu verilenler ve istenenleri mutlaka kullanma formatında soru yaklaşmalısın. Özellikle soru köklerini doğru ve etkili okumanın yöntemlerinden biri de sorulan son soru kökünü senin de çizmen, onu daire içerisine alman ve dikkatin soru köküne göre soru çözüm üretimi konusundaki yorum ve analizini yapman yerinde sonuç getirecektir sevgili arkadaşım. Girdiğin ve gireceğin sınavlarda elde ettiğin yanlışlardan eğer yeterince ders aldıysan, denemelerinde ve çözdüğün soru yaprak listelerindeki eksiklerini fark edip bunları düzelttiysen, zaten girdiğin TYT ve ayt sınavı en iyi sonuç olacağından şüphen olmasın. Bugüne kadar yüzlerce soru çözdün, yüzlerce, onlarca deneme sınavına girdin. Cumartesi günü girilen sınavda bunların bir devamı ve maksimum düzeyde en kontrollü, en rahat, en olgunluk çağını tamamlamış, eksiklerini tamamlamış bir olarak sınava girmeyi kabul ettiğinde ve bu bilinçle girdiğinde iyi bir sonuç alacağından şüphen olmasın. Evet, inandığın her şey gerçek olacak. İnandığının gerçek olabilmesi için cumartesi ve pazar günü sınav bütünlüğünü, konsantrasyonunu, motivasyonunu sınavın bütününe yayarsan, takılmazsan ve moralini bozmazsan, zor gelen sorulara zorluk endeks noktasında atlar ve oraya takılıp yeniden zamanı geldiğinde dönersen, arazinin bütününü tarayıp hangi soruların nerede olduğunu idrak eder ve o idrak bilinciyle onlara yaklaşırsan, yeni yaklaşımla bu soruları doğru çözme ihtimali senin de yüksek olacaktır. Defalarca anlatmaya çalıştım. Israrla öğrenmeni istediğim vurkaç tekniğini iyi algılarsan mutlaka elde ettiğin sonuç lehine olacaktır. Sevgiyle kalın. Girdiğiniz sınavlardan şimdiden gönlünüzce olmasını talep ettiğim sınavın gerçek olabilmesi için başarılar diliyorum. Hem TYT hem ayt sınavındaki gönlünüzdeki sonucun gerçekleşmesi için evet, kendinize inanın, kendinize güvenin ve hayal ettiğinizin gerçeğini adeta bunu elde etmek amacıyla bir ressamın son eserine imza atmak amacıyla girin. Cumartesi günü ve pazar günü tamamlayın eserinizi ve altınıza imzanızı atın. Sonradan yerleştiğiniz bölümü, elde ettiğiniz sıralamayı eğer bana belirtirseniz siz de başarı öykülerine dahil olan gençlerden biri olacaksınız. Şimdiden hepinizi kutluyorum. Gönlünüzce olan sonucun lehinize dönüşmesi için kendinize inanın, gidin, başarın ve tamamlayın. Sevgiyle kalın. İyi sınavlar. Görüşmek üzere.